Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel akşamda milletvekilimizle, il başkanımızla, başkan adaylarımızla ve daha da önemlisi basın mensuplarımızla bir arada olmanın mutluluğu içindeyim. Aynı zamanda bildiğiniz gibi 10 Ocak'ta sizlerle birlikte olamadık. Yurt dışında yine Ordu ile ilgili çok önemli bir görüşmemiz vardı. Bunun detayını daha sonra size anlatırım. Haber niteliğinde bir görüşmeydi. O bakımdan sizlerle beraber olamadık. Hem 10 Ocak'ın basın gününün kutlanmasını birlikte yapmış oluyoruz. Çünkü sizin mesleğinize bizim çok saygımız var, derin saygımız var. Sizlerle birlikte hem Ordu'yu hem ülkemizi birlikte daha ilerilere götüreceğiz.
Bu gördüğünüz asil ve necip Türk halkının bir ferdidir.
O bakımdan bu güzel akşamı birlikte zevkle, güzel yemeklerle ve dostça geçireceğimiz için de bundan dolayı büyük bir mutluluk içindeyim.
Seni Facebook'ta birinde yakalayacağım, merak etme. Kapatıp kaçırtmayacağım.
Onun için tekrar hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Ordu'nun geleceğini birlikte yazacağız. Ordu'nun geleceğini mutluluk türküleri söyleyerek sevgiyle yazacağız. Çünkü Ordu'da kırık gönüller var. Bu gönülleri tamir edeceğiz ve gönülleri kazanacağız. Yani burada seçim çok önemli değil. Seçim olur geçer. Seçimler demokrasinin şölenleridir. Önemli olan şey en azından sadece 2 ay değil, 60 ay bu mutluluğu birlikte geçirmemiz. O bakımdan bu yemek bir vesile. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane demişler. Dolayısıyla biz bu akşam burada ordululuk bilinci içinde, bu çok önemli bir değer, çok önemli bir markanın aynı zamanda bizlere yansıması. Bu bakımdan bu güzel akşamda sizlerle birlikte Ordu'nun geleceğini tekrar altını çizerek söylüyorum. Daha evvelden olmayacak, olmadığı şekliyle yeniden yazacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Buradaki en önemli nokta şu, partinin kurucularından biri olarak, bu şerefi taşıyan bir kardeşiniz olarak ve Sayın Cumhurbaşkanımızda da 1994 yılında belediyeciliğe adım atan biri olarak ve birlikte başarılara imza atan ve AK Parti mucizesini üniversitelerde, yabancı üniversitelerde doktora konusu olacak şekilde, bilimsel bir şekilde geliştiren bir kadronun aynı zamanda programını yazan 5-6 kişiden birisiyim. Bu bakımdan AK Parti'nin AK Anlamına, Ak ismine ve o kelimenin A ve K harfinin oluşu olan adalet ve kalkınmanın, dinler misiniz arkadaşlar? Şimdi buradaki adalet ve kalkınma anlayışını ve birlikte ak kelimesini altını çiziyorum. Burada adalet var, kalkınma var, değerlerimiz var ve aynı zamanda da beyazlık var, aklık var. <clears throat> Dolayısıyla tekrar biz bu çalışmalarla Ordu'da fabrika ayarları dediğimiz belki de temel hücrelerimizi tekrar canlandıracağız Ordu'da. Ve bu çalışmalarla Ordu'yu taklit eden değil, taklit edilen bir şehir haline getireceğiz. Hem kalkınma açısından hem entelektüel boyut açısından hem de projelerde. Bunu özellikle yapacağız. Çünkü çağımızdaki belediyecilik artık asfalt, kaldırım değil. Yani çöp değil. Onlar zaten bizim asli görevimiz. Bunları demeye bile gerek yok. Bundan sonraki kısım ekonomi. Pastayı büyütme meselesi. Biz şununla kendimizi eskiye bakarak sakın yanılmayalım. Ufacık bir keki veya bir bisküvi değil, büyük bir keki paylaşacağız. Onun için bu 2 aylık süre içinde ufacık bir lokmanın didişmesi değil, daha büyük bir pastanın herkese yetecek kadar birlikte mutlu olacağız ve daha da önemlisi birlikte gönülleri paylaşacağız. Yani lokmalar değil, gönüller paylaşılacak. Bu bakımdan buna özellikle dikkat etmenizi arzu ediyorum. Çünkü seçimleri gördüğüm kadarıyla, anketlerden anladığım kadarıyla zaten kazanıyoruz. Ama kardeşliğimizi kaybediyoruz. Dostluğumuzu kaybediyoruz. O zaman bu kazancın hiçbir kıymeti yok benim açımdan. Bizim burada önemli olan şey seçimleri kazanmak değil, kardeşliğimizi pekiştirmek, dostluğumuzu pekiştirmek. Birbirimizin yüzüne bakacak şekilde, gözünün içine bakacak şekilde gönlümüzü açma meselemiz. Bunu özellikle altını çizerek vurgulamak istiyorum. Çünkü biz öyle bir gelenekten, öyle bir değerler manzumesinden geliyoruz ki bize kimse ayar veremez. Biz ayarı kendimiz veririz. Bunu özellikle bilirsiniz. Onun için sadece ne yapmış oluruz? Bir miktar zaman kaybederiz. Ama zaman da kaybetmeyelim, dostluğumuzu da, kardeşliğimizi de kaybetmeyelim. Bu çok çok önemli. Bu aynı zamanda inancımızın da gereği, ülkümüzün de milletimizin de bir gereği. Çünkü devlet terbiyesi bizim millet terbiyemiz ve aynı zamanda geleneklerimizden aldığımız büyüğe saygı, küçüğe sevgi bizim temel unsurlarımızdan. Bunları tekrar hatırlatmak istemezdim ama olan bitenler bazen bunu hatırlatmayı gerekli kılıyor. Çünkü şöyle bir ifade var. Yani biz Ordu'yu tabii ki Dışarıdan yönettirmeyeceğiz. Orduyu ordular yönetecek. Orduyu sizlerle birlikte yöneteceğiz. Ortak akıl yönetecek. Bu ortak değerleri oluştururken dışarıdan bir müdahaleyi kesinlikle kabul etmiyoruz. Hele yurt dışından olacak müdahalelerle bunu yapmayacağız. Yani ordu ordudan yönetilecek, Pensilvanya'dan değil. Bunu özellikle ifade ediyorum. Ordunun basınıyla bu işi yapacağız. Hiç ayrım gözetmeden. Ve bu çalışmaları birlikte yapacağız. Aynı zamanda ordunun belediyesinin çalışanlarıyla yapacağız. Hiçbir ayrım gözetmeyeceğiz. Bizim için Enver Bey de bir değerdir. Bizim için İdris Bey de bir değerdir. Bizim için Cumhuriyet Halk Partililer de bir değerdir. Bizim için bütün partiler bir değerdir. Çünkü biz yapılan bütün hizmetleri teşekkürle karşılıyoruz ve orduyu bir bütün halinde kalkındıracağımızı düşünüyoruz. Buradaki en önemli değerimiz ordunun birliği, beraberliği ve ordululuk ruhudur. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Nasıl ki A milli takımının kalecisi Galatasaraylı, santrforu Fenerbahçeli, liberosu Beşiktaşlı, antrenörü Trabzonsporlu olduğu gibi nasıl ki o Türk milli takımıysa bizim de bir Ordu milli takımımız var. Bunu özellikle bilesiniz. İddialarımız altı dolu projelerle gerçekleşecek inşallah. Ve bundan dolayı Allah mahcup etmesin. Bunları birlikte yapacağız. Ben başından beri çok bilinçli bir politikayı sürdürmeye çalışıyorum. Hem partinin kurucularından biri olarak hem de devlet terbiyesini ta çocukluğundan beri almış biri olarak ve millet sevgisini de özümsemiş biri olarak şuna özellikle dikkat ediyorum ve size dedim sevgiyi büyütmeye geliyoruz. Bu çok önemli bir şey. Ordunun en de çok ihtiyacı olduğu bir nokta. Sevgiyi büyüteceğiz. Fındığın dalını sevgiyle uzatacağız. Bunu özellikle bilesiniz. Ve fındıkla ilgili çok önemli çalışmalarımız var. Ekonominin büyütülmesiyle ilgili. Bu bizim temel konumuz. Nasıl ki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı olarak yine ülkemizin %70 dünya üretiminde payı olan bor konusunda çalışma yaptıysak, yine Türkiye'nin dünya çapındaki en önemli ürünü olan fındığın yine %70 tam güzel bir tevafuk oluyor. Bu fındığı da aynı şekilde yücelterek ordumuzun ve Türkiye'mizin ekonomisine katkıda bulunarak bu çalışmaları birlikte sizlerle beraber bu güzide basın mensuplarımızla, ordu basınıyla birlikte yapacağız. Bunu özellikle bilesiniz. Bu bakımdan çalışmalarımıza büyük bir ağırlık veriyoruz ve slogan olarak da şunu söylemiştim. Bu aynı zamanda bizim mottomuz olacak. Ben buraya ben demeye gelmedim, biz demeye gelmedim, siz demeye geldim ve siz büyük bir ailesiniz bizim için. Özellikle.
Bunu özellikle belirteyim. Çalışmalarımızı birlikte yapacağız. Ortak akılla yapacağız. Hiçbir projeyi tepeden inme yapmayacağız. Halkımıza sorarak yapacağız, basınımıza sorarak yapacağız ve inanacağız ki herkes gönlündeki düşüncesini, kafasındaki fikri enine boyuna düşünerek ortaya koyacağı için gönlümüz de rahat olacak ve bu projeleri askıya çıkararak, bunları tartışarak sizlerle birlikte yapacağız. Ordu'yu bir dünya kenti, bir yıldız kent yapacağız. Bu bakımdan Allah bizi mahcup etmesin diyorum. Hepinize afiyet olsun diyerek saygılar sunuyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun. Şimdi arkadaşlar bir yerde farz oldu. Şimdi Ordu Spor bizim gözümüzün, yani göz bebeğimizin nuru diyelim. Aynı zamanda futbolcularımızın Ordu'ya çok büyük başarılar kazandırdığı, Ordu'nun şerefini, namusunu sporda da gösterdiği için biz Ordu sporumuzu tekrar eski günlerine, inşallah başarılı günlerine getireceğiz. Bunu özellikle söyleyeyim. Bana da bunu hatırlattığın için sana özellikle teşekkür ediyorum Osman.
Ama Sayın Bakanım seçim boyunca bunu hiç bırakmayacaksınız. Çünkü bu sizin seçim kazanma uğrunuz olacak.
<laughs> İnşallah hep birlikte. Ben hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, saygıdeğer bakanımıza bizler de bu güzel konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Katılımlarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum.
Ne haber? Ne yapıyorsun? Gel. Gel buraya ya. Gel. Gel.